Merhaba arkadaşlar, Oyuna Doğru kanalına hoş geldiniz. Bugün uzun bir zamandan sonra Ark Kapışması ikiyi çekiyorum. Yanımda Fall Damage var. Merhaba.
Selamünaleyküm.
Evet, ben direkt size kuralları anlatayım. sekiz maç yapacağız. Bunlardan iki tanesi tek hesaplaşma, ikisi savaş topu, ikisi knockout, bir tanesi ödül avı, bir tanesi de yeni geldiği için boya savaşı olacak. Ee, ilk tek hesaplaşmayla başlıyoruz. Sen seç ilk haritayı. Misafirsin.
Karakteri ben seçiyor muyum?
Evet.
Ee, hesaplaşma neresi? Karakterimiz Dynamike.
Hayda. Öf. En nefret ettiklerimden. Hiç sevmem Mike'ı. Nedense dokuz seviye de yaptım. Pişman etmez inşallah beni. Arkadaşlar bir de videoma like atıp kanalıma abone olsanız çok sevinirim.
Aga ben iki kere
elli aboneye çok yaklaştım.
Aga ben, aga ben hem Cursed hesabımda hem de bu hesapta altını yaptım.
Oğlum ben kör...
Sen bence bence gel istiyorsan ben seni öldüreyim kanka.
Yok yok.
Selamun aleyküm.
Bak artık ben de double dyna jump nedense yapabildim. Normalde yapamıyordum. Oo, nerede söyleyecektim.
Ya
Neyse ben sahayı terk ediyorum.
neyse alalım.
Ben sahayı terk etmek.
O bir arada şey olmasın ya. Pusma olmasın.
Pusmuyorum ki. Pusmak benim bana yakışan bir şey değil zaten.
Güveniyorum sana hadi.
Yani maçta sırf kafama göre takılıyorum.
Aha.
Trio Dyna Jump çekebileyim mi diye eğlencesine yapasım geliyor da şimdi V S'deyiz diye yapmıyorum. Bu arada beni gördüğünde çok kötü fena göreceksin.
Hı hı. Ay ne yapıyorsun? Güzel arkadaşım benim. Güzel arkadaşım. Oğlum sen nerede başladın? İyi oynadın değil mi?
Hayır. Ah be. Tamam, bir sıfır ön.
İyi oynadı kanka.
Sağ ol. Şimdi ben seçiyorum. Haritamız çift.
Gelsene.
Harita çifte bela.
Seçebilirsin bir.
Söyleyeyim.
Çifte veya nerede çifte veya? Hah.
Karakterimiz hmm, düşüneyim biraz. Meg.
Tamam.
Meg'i severim.
Kanka Meg'im çok kötü.
Benim iyi valla, mutasyonu var diye iyi kasmıştım.
Var ya Megi, Megi bir ara Ahmet sanki Cursed hesapta kasıyormuş gibi beş yüze kastı.
Evet, benim Meg yüzlerde iki yüzlerde kastım bir, bir haftada falan. Daha hızlı kasardım da neyse.
Ne alaka?
Bir de ben Colette'i falan şey yaptım.
Bir hafta değil oğlum.
Ee, beş yüz falan yaptım. Şimdi kiti yapmak üzereyim. dokuz seviye her şeyi beş yüz yapmaya çalışıyorum.
Ben yaptım da sonra bilerek düşürdüm, bana ne?
Evet. Bir de Meg'in buff'ı çok iyi oldu.
Ya al al.
Çok güçlendi Meg artık.
<laughs> Ne oluyor lan? Adama bak ya.
Ay, adam yükleri topladı ya. Avantajsızım, avantajsızım.
Oğlum benim nişanım çok kötü ya.
Öleceğim. İyileş, iyileş, iyileş. Toparla kendini. Hadi.
Ya aga bunun ultisi de oldu ama şimdi. E, ya abi bir şey basıyorum ya.
Hehehehe. Bir bir.
Ben mi seçiyorum şimdi? Ne hangi e, hangi savaş topu?
Evet, savaş topu. Savaş topu.
Aynı karakter var mı?
Hayır.
Penaltı atışı. Dur lan seni tartışıyorum.
Öyle oluyor değiştirince etkinliği. Tamam, penaltı atışı karakter.
Bu ilk defa geliyor. Ben de bir deneyeyim dedim map'e.
Hangi karakter?
Benim senin kötü olduğum bir Rico.
Rico. Öf. Rico pek oynamam.
Ulan lan ben.
Ama bir deneyeceğim.
Ona bir bakacağım.
Rico.
Abi Rico'na ben bir bak. Tamam Rico. Kanka Rico da yok Rico.
Rico olmasın mı? Tamam, hangisi?
Rico değil Spike. Değil Spike. beş ve beş var mı?
Hı hı.
Ya abi olsun ama o da o da savaş topu.
Ya, ya boş ver, seç işte karakter.
Tamam kanka. Ee, karakter Spike beş ve beş savaş topu.
İyi tamam, karakter Spike beş ve beş öyle olsun.
Ahmet bunu Spike sana bir yerden tanıdık geldi mi acaba?
Geldi. Geldi. Becerememiştik. Olmadı. Ay, seni başka yerde doğurdu. Bu arada ben ben yine gizemli olacağım galiba. İkinci gizemli mi olacak bu?
Kasak mı lan birlikte? Ben elmasım.
Kaç elmas kaçsın?
Elmas ikiyi falan.
Ben üçüm.
Ya kanka birlikte kasak yani.
Bugün kasamam. Yarın kasarım ama.
Oğlum. Aga. Aa, hiç böyle şeyler yakışmıyor Ahmet sana ya. Aa. Hayır. Hayır, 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 hayır.
Şunu da alayım. Şu kaktüsü de kırayım da bari.
Tamam kanka.
Tamam, bir sıfır öndeyiz. Ölme, öldüremezsen beni ee, ultiyle gol atam, attırtmam ben sana diye umuyorum. Atacak.
Ama umuyorsun kanka. Azıcık can dolduracağım, öleceğim yoksa.
Ben sanki salacağım sana can doldurmanı.
Kanka duvar arkası şey yaparım şimdi, ne diyeyim. Aga hadi şu kaktüse bir değsin azıcık can, can gel. Neyse ben de can dolduracağım. Yalnız ben seni ultiyle alabilirim aslında, o da var. İşte acıyorum kanka. Acıma duygusu.
Şu an kaktüsünü... Aa, kaktüsü yeniledi. Niye bunu yaptın şimdi? Ben kaktüse değmedim. Ay şeyine. İyileş, iyileş.
Ya ya sen harbi gıcıksın. Yok kanka.
iki bir. Hehe. Tamam. iki bir öndeyiz. Şimdi ben haritayı seçiyorum. Ben beş ve beş seçmeyeceğim. Düşüneyim.
Karakter ne?
Tilt alanı.
Ya da oyuncu map'i.
Ay, haritamız tilt alanı, karakterimiz. Düşüneyim biraz.
Kilit.
Karakterimiz Shelly.
Ben bu map'te.
Shelly.
üç, üç bir olacak kanka, merak etme. üç bir olacak zaten.
Evet, şu an oy en iyi oynadığım karakteri seçiyorum.
Sen hiç merak etme.
Çok da severim.
Sen hiç merak etme. üç bir olacak.
Ha, bu arada bir şey söyleyeceğim.
Ama keşke değil.
beş kez kazanırsam garanti bende olduğu için söyleyeyim onu da. beş kez kazanırsam maç garanti bende. Of be, ultimi dolduracaktım ama olmadı, izin vermedi.
Ya.
Tamam, istediğim şey yaptım.
Abi ulti. Bana hile var. Hile var. Süper oğlum açık bana.
Süper oğlum açık değil. Oğlum şimdi taktik yapacağım da taktikte güvenim yok şu an.
Ya oğlum.
Hı hı. Tamam neyse, duvarın da kırıldı. O taktik.
Ben de bir gol atsam mı? Ben de bir gol atsam mı?
Hı hı.
Atayım mı be kanka? Ben de bir...
Ya,
Ha. Oğlum. Ben de bir gol atayım. Ha.
Bunlardan nişan almak zor ya. Ay, öleceğim.
Uy gel gel. Ya oğlum topu alamadım ya.
At şu topu.
Aynen bak ulti kullan.
Ah öldüm. Hadi do. Ay, aman attı ya. Öf. Neyse olsun.
Bu arada iyi oynadı. İyi oynadı.
Evet. A ee, avantajlısın, beni yenebilme şansın var bu arada.
Güzel gidiyor.
Sebebini herhalde biliyorsun.
Kalenin önü çok açık.
Hayır ondan değil.
Ay gel gel. Çok var kanka çok.
Ondan değil yahu. Hayır oğlum, aksesuarın vardı senin, benim yoktu o yüzden.
Yeniden doğ.
Aa, nasıl halledeyim şimdi bunun ultisi var.
Hadi yürü. Ya oğlum orada ne basacak? Aha alamadım topu. Yok kanka.
Bu arada iyi, iyi yere attım, yoksa ya, ya, at, to, tutardın yani.
Üç bir.
Tutabilirdin.
Abi ne şimdi nakavt mı?
Evet, knockout şimdi.
Ha?
Ama beş ve beş açmıyorsun bunda.
Oğlum.
Güçlendirme var.
Ee, açıkta ve karakterimiz Kolle.
Tamam, karakter. Colette. Peki Colette olsun. Ne seçeyim şimdi, burada knockout var. İyi seçeyim. Tamam seçtim. Karakter, düşündüm her şeyi.
Orada şimdi şimdi şey attı.
Oğlum aynı skin lan.
Evet. Aynı skin. Şu an üç bir. İki maç daha alırsam biter.
Ve ha?
üç maç, iki maç daha alırsam biter.
Ya kanka bu maçı o yüzden almaman lazım. Benim yenme şeyine geçmem için birazcık.
Tabii senin Colette'in iyi, benim kötü. Çok kötü benim hatta. Oğlum sen niye kalkanı seçtin?
Kardeşim. Kanka çünkü kalkanda bu map'te birazcık kalkan geliştirebiliyor. Belki ama o kadar iyi değil kanka. Zaten açık map yani.
Bir şey söyleyeceğim. Şimdi ki duman geldi. Ben çok fazla duman geldi. Ben seni dumana ettim. Ne yapacaksın? Öleceksin.
Çok fazla duman geldi de şey yapacağız zaten. Ben de kanka kalkan seçiyorum o zaman. Kalkandan daha daha az şey hasar verir.
Canım çok sıkıntıdayız. Hayır. Hayır ya. İyi hiper...
E, bu arada aksesi iyi. Ben alabilirim bak aksesini. İyiymiş kanka. Normalde ben hayvan gibi hasar verimi kullanıyorum. Oğlum hemen hasar hemen
Hiper şarjı da doldu bunun. Bir ultin ultin dolarsa çok sıkıntıdayım.
ben de alırım. Mis gibi.
Ultin dolarsa sıkıntıya gireceğim.
Oo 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 oo.
Öf, bittim. Mi? Çünkü benim de hiper şarjım doluyor. Az kaldı. Of, bastım aksesuara. Yes.
Ulti bas kanka.
Ne?
Yes, ulti bas. Let's go, ulti bas.
Ama iki bu ama yarısı dolu şu an.
Neyin?
Ultimin yarısı dolu.
Pardon. Oo, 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 oo.
Ama hiperim hiperim de dolu. Ultimi de doldurursam
Şu an ben avantajlıyım ama.
artık değilsin.
Aga.
Artık avantaj bende. Tamam.
Git kanka. Ya oğlum.
Yes.
Bu ne ya?
dört bir.
Gitti kanka. Aldı sana o zaman.
A- alırsam biz bu maç şimdi ha, sıra bende.
Karak.
Düşüneyim ne seçeyim. Hmm. Altın kol geçidi. Harita. Karakterimiz
Nerede lan? Altın kol geçiyor.
var.
Ha varmış tamam. Karakter.
L and L. Larry Lowry.
Ah mesela bunda ben de iyiyim.
E, ben de iyiyim.
E, ben değil. <laughs>
Tamam, ben hazırım. Larry Lawrie'yi de çok severim. Çıktığında direkt on bir seviye yaptım ben de. Çünkü eskiden çok iyi karakterdi.
No skin karakter ya kanka. No skin karakter ya. Seviyorsan oynamayı.
Olsun. Seç, hazır mısın? Ben hazırım da.
Dur. Tamam.
Bak sırf video olmasın diye bu maçı kazanırsam bitiriyorum V S'yi. Of ballı ya, arızası var. Bende yok. Larry Lawrie kumandalarını almıyor çünkü Larry Lawrie kumandaları çok kötü bir kostüm. Ama arıza Larry Lawrie çok iyi ya. Gizem, ay, gizemli iki yapacağım, o yüzden yapmaya çalışacağım. Tamam, iyi kasar benden.
Uy, iyi vurdum orada.
Ya. Of Roz.
Bak kanka Lerena şeyine kanka Lerena rozetine hareket etmem.
Ya çok güzel o rozet. Çok beğendim.
Bak
Oğlum hava atma ya. Şu an kader maçı.
çok güzel ama kanka.
Senin için kader maçı şu an. Onu düşün.
Yok. Ultim dolarsa birazcık daha rahatım kanka.
Ama benimkin...
Çünkü aksi
Aa, ikimizinki de doldu.
aga ucu ya. Kanka sen de bu çalılıktan oynuyorsun.
Oğlum taktik istediğini yaparsın.
Ay değiliz.
No skill karakter ama taktik gerektiren bir karakter. Tüm karakterler taktik gerekiyor. Aa, troll yapma ya.
Ne yaptın?
Trollün babası ben de değilim ama trollün iyisi de var bende yani. Of ya. dört iki. Tamam.
Bu arada koruma protokolü olmasa çok büyük ihtimalle giderdim söyleyeyim yani.
Ben koruma protokolü seçmedim. Yardım protokolü seçtim.
Kanka ben neyi seçeyim? Yani şu an ne seçiyorum ben?
Ya ödül avı diyecek, ö-, ödül avı diyecektim de şimdi ödül avında benim harita yok. Ben şey olmadığım için. O yüzden bir tane ödül avısı haritası seç.
Yo, Mor Cennet bende var kanka.
Tamam sen seç o zaman. Mor Cennet.
Mor Cennet değil. Aa, kim Mor Cennet dedi? Bende var onu seçmiyorum.
Tamam sen bilirsin.
Aa.
Karakter
Kanka ödül avı ödül avı Kayan Yıldız. Ee, karakterimiz ne olsun?
ne olsun?
Lu, yok Lu değil. Lu değil. Lu değil. Ya sevinme yani, Lu değil.
Hadi ne söyle.
Ben de kullanmayı şey tam oynadığım karakter yok. <laughs> Cini?
Seç. Bibi mi?
Cini.
He, he bende gene yok.
Gene. Ayrı.
Byron da yok. Jin de Byron yok.
Ya ben iyi oynadığım karakterler yok bende.
Ya seç bir şey, ne yapayım ben? E,
Oğlum yılan çayırı var mı lan şu an? Kanka yılan çayırı olsa ne güzel seçerdim valla.
seçecek misin karakteri?
Kanka e, aynı karakteri seçmek var mı?
Yok.
Ama Belle.
Tamam.
Ben hatta Belle de Mor Cennet kanka.
Tamam. Bellim nerede ya? Heh tamam. Ama bari belli.
Belle
Ya insan bari bu haritada şey açar ya. Ne derler onun adına?
Piper.
Ee, Piper seçer. Ama olsun, bu da iyi.
Ben, ama sen daha iyisin Piper'da. Ama ben ben de senden daha V S'de V S'de alabilirsin kanka.
Evet, benim bellim çok kötü.
V S'de aldın diye Belle Pro.
Yok oğlum, ben Belli'de iğrenç oyun. Ben Belli'de hiç iyi değilim zaten. Yani. Yenersem büyük ihtimalle şansımdır. Yani V S'nin kazananı olmamı çoğu kişi demek ki izleyiciler de istiyordur. Yes. İyi ki sağlık, iyi ki sağlık eşyasını seçmişim. Canım iki kat daha hızlı doluyor. Ya. Dinlen hızlı hızlı. Hadi dinlen hızlıca.
Kanka Zula var orada, o yüzden gelmiyorum. <laughs> Merak etme yani. Yoksa kanka Zula olmasa gelirim oraya da Zula var.
Hayda, hiç yok.
Oy, hadi. Hadi.
Ya doğru ya, bana ay şey, sen doğru yıldız gücünü seçmişsin. Hiç iyi olmadı bu.
Oğlum ne oluyor lan? Tensai iki nokta sıfır. Aa Tensai.
Dodge, Dodge Crazy.
Aa Tensai bir. Hayvan gibi Zula düşürdüm kanka. Biliyorsun değil mi?
Oha ya bir vurar, bir vurul ya. Hayır.
Aha. Hayır.
Ya ya hayır.
Evet.
Ya kaçma gel. Oğlum Zular'ın bana şu an işlemez bu arada. Bak işlemedi Zular'ın. Zulaların işlemiyor şu an. Of ya.
Eşitleneyim mi kanka bu maçı yenersen yoksa?
Yok dört üç. Tamam dört üç. Şimdi boya savaşı vakti.
Berabere biterse bence şey yapalım. Berabere bitsin kanka. Yeniden maç oynamayalım.
Tamam. Tamam boya savaşı. Sıra bende olduğu için haritayı ben seçiyorum. Düşüneyim. Boya dükkanı.
Hangisi lan boya dükkanı? Aga hayır.
Ben bilmem, ben onu istiyorum. Karakterimiz Draco.
Aga ama yapma bunu bana.
Yapacağım.
Bak misin ya?
Yapacağım. Yapmak zorundayım. Yapacağım.
Abi şey B Z M altmış dördün şey şeyle girdim kanka. Hadi bakalım.
Hadi bakalım.
Eşyası meşyası yok. Onun da.
Di- Bu arada ben Draco Guide'de izledim. Ya işaretleyici seçmiş ya. Çok mantıklı.
Kanka bir de onu Aksel'e yapacaktım. Hemen kanka şöyle. Boyalayıcı buraya. Hemen şöyle. <laughs> Ya oğlum.
Oğlum tüm aksesuarlarımı harcadım neredeyse.
Ne? Biraz ya. Gel. Oğlum şeyler hangi ara oyun olmaya başladı ya? Ya.
Ya nasıl ya?
Uy.
Nasıl ölmedin?
Kanka. Ben geriye gidiyorum ya. Benim bütün şeylerim sana giriyor. <laughs> Sana giriyor benim bütün şeylerim. Ama mesela senin bütün şeylerin bana gelmiyor. Yok gittim ya.
Draco'yla bence iyiyim şimdi. Çok fena değilim.
Eh yani çok kötü de diyemem yani sana. Tamam, burada sen alırsın artık.
Uçabil. Let's go.
Oğlum bu oyun da çok uzun sürüyor ya. O trickshot'ı biraz daha geliştir. Oğlum bu tek kişi çok eğlenceli olmuyor ama güzel yani yine oyun.
Ya kardeşim.
Oğlum şu topu ver artık ya.
Neyse şuraya azıcık git. Şuraya azıcık oynayacağım kanka.
Oğlum gel ya, hilebaz.
Yani hilesi kanka ya şimdi.
Oğlum ya beraber olmasını istemiyorum.
Olmayacak ki kanka, sen onu merak etme. Neyse kanka ben full böyle dururum.
Oğlum, oğlum haksızlık ama öyle bir şey yok.
Kanka hiç haksızlık değil şimdi.
Oğlum böyle saçmalık yok ama ya, gel ya. Neyse topu olan yavaş oluyor en azından. Yakalarım seni şimdi. Bu arada topun varsa yavaşlıyorsun.
Hayır kardeşim.
Topla birlikte yavaşlıyorsun.
Ondan sonra büyük alırsın.
Of ya. Hayır ya. dört dört. Comeback attı çocuk ya.
Şöyle alırım. Ama iyi oyun kanka.
Evet şimdi bakıyorum bir iki üç bir iki üç. Evet dört dört.
Bence kanka. Bence kanka mini game oynayalım.
Yok oğlum ne mini game'i.
<laughs>
Bitti maç. dört dört Ark Kapışması iki bitiyor.
Beraber ha, bence beraber.
Evet arkadaşlar, bir videonun sonuna geldik. dört dört oldu. En azından yenilmedim. Beraberlik de iyidir. Sıradaki rakibimi şimdilik açıklamayacağım. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere.